altı tane star hediyesi ve altı star hediyesi, güç yemeği ve yeni rozet kazanacağım. Biz hemen turumuzu e, bitirelim. Bu arada bu benim ikinci hesabım. Kerim Aras. Hadi Kerim Aras başladı. Şu turu bir bitirelim. Biz bitirip geliyoruz.
Tamam mı?
Bismillah. Sök sök Kerim sök.
Çıkıyorum.
Allah öl öl öl.
Çıkıyorum. İçindeler.
Anam kaçın. <laughs> Öldür.
Hadi.
Hadi sık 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 sık.
Veriyor lan. Ya oğlum bak ölmüyor.
Allah böyle.
Sadece beni bir o oluyor.
Kaç. Kaç.
Sen yok değil. Yok bak.
Tamam ya, aldık aldık. Aldık Kerim, aldık.
Abi zehirlendik. Zehirlendik.
Tamam aldık. Allah alır. Alamaya da bilir. Oha kaç yüküz be.
Üç.
Şu kadar yük yaptığım görülmemiş yani. Hadi şimdi açıma geçelim.
Sekiz tane üç.
İlk şuradan bir arkadaşlar. Oo seksen dört güzel. Şöyle bir tanesini açalım, bedava çerez bu. Şuradan da üç yüz otuza şunu da alalım. Güç yememizden ananas çıktı, güzel. Şimdi star hediyelerine geçelim.
Ben de başladım.
Ender çıktı.
Aha para atıldı.
Destansı.
Bana bana.
Haydi destansı çıkardık. Güzel.
Ben biraz para kazandım abi.
Edgar güzel.
Abi.
Gizemli. Gizemli çıktı. Gizemli çıktı.
Ne?
Bastım. İçinden beş yüz altın çıktı. Süper Ender güzel.
Kaç tane yıldız kazandın ya sen?
Bam bam bam. Ve bitti. Oyuncu rozetini arkadaşlar böyleydi.
Sen niye o kadar para kazandın? Niye o kadar?
altı tane sıradesi ve alt ve güç yemini açarsanız bunlar çıkar.
Sen niye o kadar bir şey kazandın? Ben sen niye o kadar?
Ama bana karakter çıkmadı. Nedense bilmiyorum. Gelin bir hesabımı tanıtayım size. Bakın. Bu hesapta Moe olduğu için tutuyorum.
Yani
Moe var, Buster var, Edgar var. İşte. Şöyle Edgar'ımızı güncellen, güçlendirelim.
can, can, çok çok güzel, can, can, çok çok
Sonra hesap ee, çok uzun yapmayacağım. iki dakika falan. Burada efsanevimiz, ilk efsanevimizi alıyoruz.
boy.
Bunda Chester oradan, oradan Cordelius, Kit, Meat, Draco. Güzel, güzel. Şöyle göstereyim. Bu arada ben de bakın bekleyin. Şimdi bir diğer hesabıma geçip geliyorum. Tabii ki de size hesabımı nasıl geçtiğimi göstermem. Yoksa bir şeyler olabilir. Gir abicim, gir abimcim. E burada da benim diğer hesabım. Larry ile Lowry. Artık Kerim Aras'tan daha çok karakterim var bu hesapta. Larry ile Lowry, Pearl ile birlikte Kerim Aras'ı geçtik. Değil mi Larry? Kapat lan videoyu. Lan dur kapatma. Kapanış yapacağım. Kapat lan.